Begimiz de begdir ha. Allah'ıma yüzünü bile tanıyan yoktur. İle değil mi Zeynel?
İledir.
Bekse bek, ekmeğimizi, oşumuzu bir tamam yedirsin. Gerisi vız gelir. Bey olmuşsa sadrazamın şeyi midir?
Sus ula, ayıptır. Bile konuşursan, yaramaz diller dökersen, tesittir ederler adamı. Buralarda yerin kulağı vardır.
Selamünaleyküm.
Bak, bak.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Hoş gelmişsin ağam.
Biz de hoş görmüşüz.
Haliniz keyfiniz hoştur Hamido dayı.
Sağ olasın. Boktur desem değil, iç güveysinden harlıcadır.
Hele bir anlattır babo. Elif kızımız nasıldır, iyi midir, hal keyfiyetler hoş mudur?
İyidir, iyi. Beg evinde hizmet görür.
Allah senesi olmuştur, Elif kızın yüzünü unutmuşuz. Hadi hayırlısı.
Ne?
Elif baba gel!
Ne oldu?
Zeynel ağam seni bekler.
Nerede?
Ha orada.
Heh. Tamam lan, git artık, git! Ulan it oğlu it! Gel! Yürü lan! Şeytanın dölü! Ergele! Az biraz gezeceğim, avaralık edeceğim.
Yüreğine hasretlik düşmüştür kurban. Bilirim, kendine mukayyet ol. Begimizin haberi olmazsa iyi olur ha. Sevda pek tatlı bir şey canım.
Mehmet, gel peşimden. Yürü girelim, kimse yoktur.